Gel. Evet, neler söyleyeceksin? Gün çok büyük.
Vallahi söylenecek bir şey şu an yok. Bütün her şey hakemin başlama vuruşuyla başlayacak.
Yüzde kaç şansınız?
Yüzde veremem ama yenmek için hazırlandık. Yenmek için oynayacağız.
Tanju merhaba. Tanju merhaba. Evet, ilk defa bir lig maçında Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Son iki lig maçında Fenerbahçe'ye ikişer golün vardı ve bugün Fenerbahçe forması giyiyorsun. Duygularını öğrenmek istiyorum.
Ben profesyonel bir futbolcuyum. Tabii ki çok duygulandım. 4 sene hizmet verdiğim bir Galatasaray kulübü var bir tarafta. Bir tarafta da benim değerimi bilip bana saygı duyan, değerimin karşılığını veren, beni seven bir camia ile beraberim. Profesyonelim. Bugün inanıyorum ki güzel bir sonuçla buradan galip gelmek istiyoruz.
Dışarıda bazı Fenerbahçeli taraftarlar Galatasaray'a gol atılmazsa Fenerbahçe olunmaz diyor. Ne diyorsun?
Katılıyorum. Doğru söylüyor. Ama ben atmıştım önceden. Bugün de atmak istiyorum. Bugün de atmak istiyorum.
Engin merhaba. Merhaba. Sakatlığın nasıl?
Vallahi pek iyi değil de bu maç olduğu için oynamak zorunda hissettim kendimi.
Nerede sakatlığın gösterir misin seyircilerimize? Şu parmakta mı?
Büyük parmağında bir lokal anesteziyle oynuyorum.
Sonuç için maç öncesinde şanslar yarı yarıyadır.
Gel gel gel. Oğuz ve Tanju 10 numaralı forma esprisinin kahramanları. Artık çözümlendi mi?
Zaten herhangi bir sorunumuz yoktu bizim. Tabii ki çözümlendi.
Şu anda sana bakıyoruz. 4 numaralı forma. Sende 9 numaralı forma.
Zaten problemi polemi yapan bizler değildik. Sayın basın mensuplarıydı. O da çözümlendi. Bizce bir sorun yoktu zaten.
Kale ve top var. Top siz kazandınız.
Neden İsmail? Neden bu taraf?
Kaleci öyle istiyor.
Evet Sayın Çakır, ne diyeceksiniz maç için? Zor maç.
Zor maç, her maç zordur. Esasında her maç da kolaydır. Umarım her şey çok güzel olacak.
Zemin nasıl? Biraz kaygan gibi.
Biraz kaygan ama normal. Bu hava şartlarında bu zemin normal.
Sertlik konusunda müsamaha.
Zaten FIFA'nın kuralları belli. Bu konuda maçta göreceksiniz neler yapacağımı.
Bir başka atak ve Tayfun'un ümit hareketi sert.
Ümit, nedir problem?
Vallahi gördüğünüz gibi bomboş gidiyordum, arkadan vurdu ya.
Pozisyon kale arkasındaki kameradan görüntüde.
Vallahi bana göre %100 penaltıydı. Çünkü topu ben önüme almıştım. Arkadan darbe geldi yani. Topla ben